Duman son sürat gidiyor galiba. Gördü bunlar. Valla duman şu an tam son sürat aşağı doğru gidiyor. Keçiye kuzuları getirsinler en azından onlar. Aha, ha vallahi buldum ben. Yemin ederim buldum. Oo, ulan demek ki duman boşuna bu aşağı gelmiyormuş ya. Başka yer mi bulamadınız ya? Ulan nereye gelmiş bunlar ya? Oo. Gel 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 gel. Oo. Gel Dumu gel. Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Gece gece vallahi çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Ya bizim Soner'i herkes tanıyor zaten. Böyle bir 15 tane kuzuları var. Normalde yoncası var, telle çevrili oradalar. Bir şekilde oradan çıkmışlar. Gel Dumu gel. Dağa doğru gitmişler. Şu an kimse nerede olduğunu bilmiyor. Soner'in babası şu an dağda. Kobra'da, koyunlarda. Köpek falan da götürmemişler. Gel Dumu gel. Ben de dumanı aldım. Şimdi oraya doğru götüreceğim. Şimdi iki tane köpek getirirsek yanımızdan ayrılırlar. Hiçbir şekilde bulamayız. Ama duman tek olursa duman nereye, biz oraya gideriz. Ya vallahi yemin ederim var ya, kurtlara denk gelirse kurtlar bunların hepsini yer yani. Yani inşallah başlarına bir şey gelmeden bulabiliriz. Yoksa vallahi çok sıkıntılı bir durum. Şu an Soner'in babası dağda arıyorlar yani, inşallah bulurlar. Şu an dağ çok tehlikeli. Yani o kuzular zaten bir de sahipsiz yani, kurtlara denk gelirse zaten daha geçmiş olsun yani, onları bulmamız imkansız olur. Mesut'a söyledim. Mesut da orada beni bekliyor. Şimdi gidelim bakalım ya. İnşallah sağ salim bulabiliriz. Evet arkadaşlar, Mesut da burada.
Gel gel dumanla beraber gideceğiz valla bakalım. Ama var ya zifiri karanlık valla çok sıkıntılı. Zaten bulsa bulsa duman bulur valla. Gerisi hiçbiri bulamaz. Ya Mesut zaten kurt var ya. Denk gelmişse gitti onlara. Ömer abi onlar bakın dağda ışık atıyorlar ama ya sadece yani dua edelim kurtlara denk gelmez. Ama bu gece vakti de nereden bulacağız ya? Gündüz olsa bir şekilde bakarız. Ederiz, bir şeyler yaparız ya. Valla şu an artık tek umudumuz duman. Ya ben konuştum onlarla. Burada yok, biz görmedik dediler. Ama böyle var ya, kuzular şimdi buradan böyle direkt gitmiştir Mesut. Ya keşke çimene gitselerdi ya. Ya belki de çimene gitmişlerdir yani bilmiyoruz. En son burada görülmüşler. Hani şurada birkaç tane ev var, onlara sorduk. Hani burada akşama doğru buradaydı dediler. Ya şimdi neredeler kimse bilmiyor. Vallahi bu şekilde var ya. Yani ancak denk gelirsek var ya, başka türlü biz o koyunları çok zor buluruz. Gece gece. Birileri oradan atıyor, biz buradan yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Vallahi zor ya, bulamayız böyle ya.
Benden oldu ha.
Bu el feneri çok iyi. Bu el feneri çok iyi. Sağ olsun bir tane değerli takipçimiz bana almıştı. Evet. Mesut'un babası burada. Soner'in babası orada. Vallahi her biri bir yerden arıyor ama bu gece vakti çok zor ya.
Böyle giderse maalesef kurtlar vallahi hepsini de ya hiç kötüye yormak istemiyorum ama bu gece vakti onlar denk gelirse kurtaramayız ya. Şimdi dağda hiçbir koyun sürüsü yok. Bütün koyunlar, çobanlar aşağı inmiş. Yani dağda şu an o koyunlardan, bu kuzulardan başka hiçbir şey yok. O yüzden hani korkuyorum. Bizim çobanlar dağda olsaydı bir şekilde onlar görürdü. Ya yok valla biz bu şekilde var ya imkansız bulamayız ya. Şura mı? Yok, o bir tane taş sadece ya. Ya vallahi arkadaşlar her tarafa baktık da yok. Daha fazla da gidemiyoruz yani. Nereye gidelim yani bu gece vaktinde? Yani onlar zaten eğer bu kurtların olduğu bölgeye gitmişlerse hani geçmiş olsun. Daha onları asla bulamayız. Ancak sabah erkenden kalkıp gidip ararız. Yani başka türlü bulamayız. Duman bakınıyor ama daha nereye kadar gideceğiz yani?
Fazla gidemeyiz. Yani bizim bu dağlara gündüz giremiyoruz.
Yani çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Baksana şu tepelere.
Ya vallahi her tarafa da attım ez.
Ya bir şu tepeye çıkalım.
Gel gel tepeye çıkalım. Evet, bu dağda bir şey yok arkadaşlar. Galiba bu tarafta bir şeyler var. Mesut'la direkt şuradan yukarı çıkacağız. Bakalım inşallah bulacağız onları. Ama şu tarafa doğru gitti. Ya yemin ederim oha ya biz nerede durmuş?
Abi aman dikkat et.
Yemin ediyorum en ufak bir dengesizlikte direkt uçuruma gideriz. Duman bu tarafa doğru gitti. Bakalım. Gidelim. O şarj bitmesin diye ikide bir telefonu, el fenerini kapatıyorum. Şimdi tam olduk yerde gidecek. Bu sefer ortada kalacağız.
Evet arkadaşlar bakın. Bulduk. Yalnız bu kadar değil. Neredeyse yarısından fazlası yok gibi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bulduk ama 3 tane keçi, 4 tane kuzu. Mesut kaç tane eksik?
Abi 4 koç, 6 tane kuzu.
Oo. Ya yemin ederim kan ter içinde kaldım. Daha 4 tane büyük koç, 6 tane de böyle kuzu yok. Vallahi kurt. Mesut büyük ihtimalle kurt saldırmış. Ama yarısını önüne katıp gitmiş yani. Bu başka şey yok yani. Bunlar niye birbirinden ayrılsın? Put put put. Yalnız duman ne tarafa gitti?
Bu tarafa gitti sanki ya.
Duman o tarafa gitmişse biz o tarafa bakalım. Büyük ihtimalle arka taraftadırlar. Durun bunlar şu an.
Abi biraz dumanın peşinden gidelim. Bak duman bu tarafa geldi, bunlar burada.
Aynen dur. Duman şu yukarı doğru gitti. Gel gel bakalım.
Diğer yarısı da orada o zaman. Ya tek sevre abi.
Şu tarafa.
Ya şu tarafa.
Ya duman. Bak önce o koyunların yanına geldi. Biz buraya geldik, şimdi onları bıraktı. Şu taraflara doğru gidiyor Mesut.
Diğer yarısı o taraflara gitmiş demek.
Ya inşallah o taraflara gitmiştir valla. Eğer kurt bunları bölmüşse ulan her biri bir yere kaçmıştır. Zaten belli gelip bu taşların arasına saklanmışsa. Yok ya biz o aşağılara da baktık, orada yok.
İşte duman şu an mesela hiç yanımızdan ayrılmıyordu ama şimdi bakın ayrılmış, ta aşağı gitmiş. İşte korktuğum da o. Mesut bu koku almıştır büyük ihtimalle. Belki de hani yarısını alıp gitmiştir. 4 tane koç, 6 tane kuzu.
Hop koyamam. Valla evlatına.
Yo, söyle burada şey var ya. Sadece 3 tane keçi, 4 tane kuzu tek var. Yarısı yok. Yarısı yok vallahi.
Abi gel şu tarafa atsana. Dumanın gittiği tarafa.
Ha duman. Ya ben diyorum belki eğer kurt saldırmışsa bunlar korkmuştur. Taşların arasına sıkışmıştır. Yani saklanmışlardır. Ama belki de ooo, duman koşuyor vallahi.
Duman koşuyor baksana.
Yemin ederim duman koşuyor. Duman son sürat gidiyor galiba. Gördü bunlar. Duman bir o tarafa koşuyor, bir bu tarafa koşuyor. Allah Allah. Duman direkt aşağı doğru gidiyor. Valla belki de duman direkt aşağı doğru gidiyor valla. Valla duman şu an tam son sürat aşağı doğru gidiyor. Büyük ihtimalle ya Mesut oralarda bir yerdedir ya da kurtlar oralardan bir yerden götürmüştür. Yok abi baksana dağın tepesindeyiz, nasıl bulaş? Dur şu tarafa gelelim. But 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 but. Ya burada ot çok da belki bu tarafa doğru gelmişlerdir diyoruz ama maalesef yok. Bu duman da son sürat aşağı doğru indi abi. Aşağısına baksanıza bu. Yani öyle bir uçurum ki. Yani vallahi billahi en ufak bir şeyde var ya gider paramparça oluruz ya.
Mesut yemin ederim var ya lan nerede durmuşuz biz ya? Diğerlerine söyleyelim bari o keçiye kuzuları getirsinler en azından onlar. Aha ha vallahi buldum ben. Yemin ederim buldum. Oo ulan demek ki duman boşuna bu aşağı gelmiyormuş ya. Vay be. Ya var ya biz tam noktasına gelmişiz ya. Ara ara. Ara ne bulduk? <laughs> Ya. Ya vay be demek ki helal malmış ya. Ya yemin ederim var ya, ya nasıl bulduk ya? Söyle söyle bulduk ya. <laughs> Ya şu an var ya aşırı sevindim ulan Soner. Ulan Soner.
Ondan sonra gelin işte ben de ya.
Ya abi şura baksanıza ya. Ya uçurumun için dibindeyiz biz ya. Ya yemin ederim var ya nasıl sevindim ya. Ya duman boşuna aşağı koşmuyormuş demek ki. Bak bak bak. Direkt aşağı indi bu. Buradan aşağı indi demek ki kuzularını almış. He söyle onlara getirsin bize bunları buradan alıp gidelim abi. Baksana bu kadar koç kuzu. Var ya yemin ederim var ya çok çok güzel bir yerde denk geldik. Bakın bakın şu bakar mısınız? Şunların durduğu yere bakar mısınız? Heh. Ha söyle bu tarafa doğru gelsinler. Ya abi bunlar nasıl buraya girmiş bak. Bak kesin bunları kovalamış bir şey. Bak bak şuraya bak ya. Gel gel buradan inelim. Valla ben indim bilemez ya. Valla nasıl ineceğim ben de bilmiyorum ama buradan bir şekilde bizim inmemiz lazım. <laughs> Mesut gelmez gel vallahi yemin ederim gidersek var ya aşağı kadar bizi kimse tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim. <laughs> Ulan ulan manyaklar. Ya duman nereye kayboldu? Acaba Mesut buralarda kurt murt mu var? Kurt mu kovaladı?
Vallahi hiç belli olmaz.
Yani şimdi mesela şu an yok ortalıkta. Yani son sürat aşağı doğru koştu. Biz geldik bak koyunları bulduk, şu an o yok. Acaba burada tamam bakalım. 1, 2, 3.
Tamam belli.
Abi tam olmasa bile yeter bu kadar.
Yani yeter bu kadar. Bu kadar yeter de biz nasıl gideceğiz aşağı? Ya abi siz var ya nasıl buraya gelmişsiniz ya?
Bunlar buraya nasıl çıkıyor?
Siz başka yer mi bulamadınız yani? Valla büyük ihtimalle bence aynen.
Abi şuradan indirmemiz lazım.
Bunlar buraya sıkıştı. Duman da ortalıkta yok. Hani kesin bu bir şey kovalayıp gitti. Dur.
Abi neyse.
Ya yemin ederim ben çok yanlış bir yere geldim.
Hepsi oradan atlar şimdi ya.
Vallahi abi bizi de şey yaparlar, düşürürler. Gel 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 gel. Zaten hepsi kayalık mayalık. Ulan başka yer mi bulamadınız ya? Ulan nereye gelmiş bunlar ya? Ohohoho. Gel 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 gel. Ohohoho.
Abi belki beyan okey, beyan.
Ulan gelin var ya sizi son anda yem olmaktan kurtardık vallahi. Tabii eğer biz yem olmazsak bu dağlarda mes buradan mı gideceğiz? Gel gel gel. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Çok hazırlıksız.
Abi yarın satıyoruz, alıcı varsa gelsin.
Yani abi bunları satacağız. Oo. Ulan bunlar benim üzerime taş atıyor. Kurtarmışız bir de beni taşlıyorlar.
Yarın satıyoruz, alıcı varsa gelsin.
Yani gelin götürün bunları, bunlar. Canlarına susamış ya. Gece gece nerelerdeyiz ya biz ya. Vay benim şarj çok az. Şuradan bir kurtarsa tamamdır, gel. Ulan bir de tam üzerime taş yuvarlanıyor ya.
Taşlara dikkat et abi ya.
İşte o yüzden ya dengesiz bir şekilde bir taş gelirse var ya direkt beni aşağı doğru götürür vallahi. Gel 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 gel. Gel sizi manyaklar sizi. Gel gel.
Zaten sen görek doya.
Gel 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 gel. Oo. Şu dereye var ya indirsek tamamdır ya. Ya benim şarjım yok. Mesela duman da yok. Mesela duman nerede acaba?
Abi biz de dumanı arıyoruz ha.
Ya bu büyük ihtimalle o bir şey kovaladı yani. Çünkü son sürat aşağı. Oo, ben buradan nasıl aşağı ineceğim? Heh. Ya buradan ya benim şarjım da yok. Ya duman gelir, o bir şekilde gelir bize yetişir. Biz bir şekilde şu koyunları aşağıya indirelim.
Oo. Yok zaten kanaldan gideceğiz de işte. Bir insek. Bir insek. Ah, şuradan. Ulan. Oh, gel. Oh. Valla şarjım %5'e düştü. Ama neyse zor olan zaten buydu. Hırr, hırr. Ben onları aşağı doğru indir. Ha, bundan sonrası götürürüz. Duman bize her türlü gelir yetişir o. O şu an buralardadır. Ya buralardadır, şu arkadadır. Bir şey kovaladı o. Ama bulduk sonuçta. Önemli olan da buydu zaten. Gel gel gel. Ya Mesut bunlar niye yukarı doğru gitti? Gel gel önlerinde dur dur ben bu tarafa gideyim getir. Oo. Oo. Şu aşağı indirsek var ya tamamdır gel. Oo. Bir tanesi aşağı inse tamamdır. Oo. Ya hadi biriniz aşağı inin ya. Aa tamam ah, o kırmızılı inmişse gerisi hepsi iner. Ya abi ne yaşadık böyle? Diğerlerini de diğerleri getiriyor değil mi Mesut?
Gel nasıl gideceksin?
Baba in baba dikkat edin. Haydi Mesut haydi. Abi gece gece ne yaşadık ya ama var ya demek ki Mesut biz gelmesek var ya imkansız bulamazlar.
Ya yok abi öyle bir yere girmişlerdi görmedin mi?
Vallahi hayatta bulamazlardı hayatta. Yani iyi ki de dumanı getirdik. Biz dumanı takip ederek bunları bulduk vallahi. Yoksa yine bulamazdık. Ha.
Ha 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 buraya kadar gel.
Ne yapıyorsun? Sarhoş mu oldunuz?
Buraya kadar getirdik bu uçurumdan içeri.
Vallahi ya o. Gerçekten bittik ya o gece gece neler yaşadık biz ya. Bıt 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 bıt. Buralarda bir yerdedir. Evet arkadaşlar. Bak duman burada geliyor. Ben dumanı götüreyim. Gel duman gel gel gel. Oo Mesut bayağı yorulmuş yalnız ha. Kobra da koyunlardan kaçmış gelmiş. Yalnız duman yeni geldi. Allah'tan sonra elinde şart var da bir 10 dakikadır taktık. Biraz aldı. Dumo. Bir şeyin yok değil mi?
Gel gel. Gel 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 gel. İyi sağlam bir şey yok ya. Bekledim bekledim dedim inşallah bir yerden çıkar gelir. Çıktı yukarıdan yeni geldi. Kobra da gelmiş. Gel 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 gel. Geldim gel. Gel Kobra. Gel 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 gidelim gel. Gel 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 gel. Geldim gel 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 gel. Tamam tamam gel gel gel. İyi ya Mesut, en azından bizim de takipçilerin de içi rahatlamıştır. Geldi manyak ya. Evet arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şimdi Dumu Bey'le artık eve gidelim. Gecenin yarısını bile geçti. Çok acayip yoruldum.